Tarım ve Orman Bakanlığı destekliyor, atıl araziler aspirle bereketleniyor. Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi çalışmaları kapsamında Bursa'da atıl araziler aspirle tarıma kazandırılıyor.
Aspir üretimini geliştirme projesi çerçevesinde yüzde yetmiş beşi bakanlık kaynaklı, yüzde yirmi beşi çiftçi katkılı hazırlanmış olan proje kapsamında Harmancık ve Orhaneli'de toplam doksan sekiz çiftçimize verilen iki bin iki yüz elli kilogram aspir tohumunun toprakla buluşturuldu. Bugün de inşallah hep beraber hasat programını gerçekleştiriyoruz.
Bursa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü proje kapsamında ilk olarak üreticilere yüzde yetmiş beş hibeli tohum desteği sağladı.
Üretilen bu aspirler Harmancık ilçemizdeki Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizin yağ sıkım ünitesinde yağ haline getiriliyor. Burada değerlendiriliyor. Yağ olarak inşallah tüketicimizin hizmetine sunuluyor.
Destek tohumlarla yeşeren aspir tarlalarında ilk hasat törenle yapıldı. Aspir yağı üretimi çiftçiler için alternatif bir gelir sağlıyor. Yağ çıkarıldıktan sonra kalan küspe ise besin değeri yüksek hayvan yemi olarak değerlendiriliyor.